Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Bu yüzden e, kanalın açılışına özel bir çekiliş yapmak istiyorum. E, çekilişimi göstereyim hemen. E, paralı bir şey yani. Hmm. Hemen şöyle. Bundan arkadaşlar e, bu beşli paketi alacağım size. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim. E, siz bana hmm, hesabınızı yani Pinterest'ten falan özelden vereceksiniz arkadaşlar, şifresini falan, bir de Gmail'ini. Yani kesinlikle çal, çalmayacağım yani, yanlış anlamayın sakın lütfen. Ben de size bundan ve bir de ve bundan alacağım. Yani bu üçünden alacağım size arkadaşlar hediye olarak. Hmm, kimse beni yanlış anlamasın. Yani ilk başladığım için böyle yapıyorum. Yoksa asla bir hesap çalma gibi bir niyetim yok. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Çekilişe katılmak için Pinterest hesabınızı ya Pinterest ya TikTok hesabınızı bana e, yorumlarda yani yazın. E, bir de adınızı ve şuradaki gördüğünüz I D'yi yazın. Görüşürüz.